Merhaba. Evet, <laughs> merhaba. Ben psikolojik danışman Damla. Bugün işte o dizi hakkında konuşacağız. Çünkü neden konuşmayalım? Bir de benim açımdan dinleyin bu mevzuyu. Ee, evet, işte o dizi Baby Reindeer. Öncelikle e, ikinci kere çekiyorum bu kısmı. Çünkü öncesinde biraz az araştırmışım. Az araştırdım değil aslında. Dizi çıktıktan sonra çok fazla olay <laughs> oldu. Onlara da hakim olayım diye birazcık daha bekledim ve tekrar çekmeye karar verdim. Şimdi şöyle, bu dizi e, gerçek bir yaşam hikayesinden yola çıkılarak yapılıyor. Önce biraz o kısmı anlatayım bilmeyenler için. Richard Gadd e, aslında dizide olan olayları yaşadığını söylüyor ve kendisi bunu bir performans haline getirip sergilemeye başlıyor. Oradan sonrasında da Netflix diyor ki gel bize bunun dizisini yap. Aslında baktığımızda şimdi ben diğer bölümlerde hep şundan bahsediyorum. İçinizdeki o yoğun duyguyu, her neyse o yoğun acıyı, o ya- yoğun üzüntüyü vesaire dışarıya vurmanın en kolay yolu nedir? Sanat. Aslında bunun en somut örneği bu dizide görebiliyoruz. Richard Gadd eğer bunu bir şekilde performansa dökmeseydi, şimdi performans diyorum çünkü tam olarak bunu İngiltere'de ne şekilde sergilediğini bilmiyorum. Onlar tiyatro adı altında birçok e, performansı kapsadıkları için tam emin değilim nasıl sergilediğini ama sonuç olarak bir şekilde bu yaşadıklarını dile döküyor ve insanlarla paylaşıyor. Aynı şekilde bu çok fazla e, duygu yüklü olan arabesk şarkılarda da var. İnsanlar o an yaşadıkları o acıyı, o şeyleri bir şekilde kağıda döküyorlar ya da söze müziğe bir şekilde döküyorlar ve sanat böyle ortaya çıkıyor. Bunu da kanıtlamış <laughs> oldum. Sanki daha önce kısımda kanıtlanmamışçasına. Ve başlayalım bu otobiyografik diziye. Evet. <laughs> Şimdi hmm, Dani'dan ana karakterimiz burada ve bir de Martha var. Şimdi olay şu şekilde başlıyor. İlk sahnede gördüğümüz nokta şu. Bu arada çok fazla spoiler vereceğim. Ona göre dinleyin ya da izleyin. Bilmiyorum. Ee, Martha geliyor Dani'nin çalıştığı bara ve Bir çay istiyor ve parasının olmadığını söylüyor. Dani de diyor ki tamam bu benden olsun. Çünkü o sırada gördüğünde şunu anlıyoruz. Evet, yardıma ihtiyacı olan bir kadın var karşısında ve ben buna yardım edebilirim diye düşünüyor. Öyle hissettiriyor bize. Ve o çayı ona ısmarlıyor ve sonrasında olaylar gelişiyor zaten. Martha ona çok fazla işte işine çok yoğun olduğunu, çok iyi işler aldığını, üst düzey bir avukat olduğundan bahsediyor ve bunların hepsini yaparken Dani'ye sürekli iltifat ediyor. Burada Dani'nin ona bağlanma sebeplerinden bir tanesi zaten bu iltifatlar. Çünkü bakıldığında Dani'nin ailesine, şimdi annesi aslında çok düz bir karakter. Anne deyince genel olarak gelen akla neyse annesi o bak baktığımızda. Fakat biraz şöyle geri gideyim. Heh. Neyse o böyle evet sevecen, onu destekleyen, bir, bir şeye ihtiyacın varsa hadi yapalım oğlum diyen aslında iyi bir profil annesi. Fakat babası babasıyla bir temasları yok. Yani fiziksel temastan bahsediyorum. Babası sarılmıyor. Evet, biraz sert, öfkesini hemen dışarıya vuran bir e, karakter ama böyle aşırı büyük bir sorun en başta ikisinde de görmüyoruz. Yani hani yetiştirilirken ne yaşadı acaba diye baktığımızda ikisinde çok büyük bir sorun görmüyoruz. Hani şunu öngörebilirim. Annesinin Dani'yi övmediğini ya da ona iyi özelliklerini söylemediğini sanmıyorum. Ama babasında o ketumluk olabilir. Ve zaten süreç dizi ilerlerken şunu anlıyoruz. Babası istismara maruz kalmış küçükken Katolik kilisesindeyken bundan bahsediyor ve asıl temas etmemesinin sebebinde bu olduğunu çok açıkça görüyoruz. Çünkü bunu anlattıktan sonra oğluna sarılıyor. Bunu ne zaman anlatıyor? Oraya da geleceğim, anlatacağım. Ama ilk önce böyle karakter ve aileleri olarak gidelim. Sonrasında Martha ana karakterimiz tabii sürekli olarak Dani'yi bir süre sonra telefonunu bulamadığı için mailini bulup mailinden sürekli mesajlar atıyor. Yani bu normal mesajlar değil. Sürekli hani şunu yaptım, bunu yaptım, sen benimsin. İşte zaten orada diyor baby reindeer diye böyle hani e, minik kiren gibi bir noktaya geliyor. Bu geyiğin mevzusunu da anlatayım hemen burada hazır ailelerden de bahsediyorken. E, dizinin ilerleyen bölümlerinde de şunu öğreniyoruz. Martha aslında babası tarafından bir e, istismara, bir tacize e, maruz kalıyor. Bir sahnede şunu anlatıyor. E, bir geyikli bir oyuncağı var küçükken ve bu e, Anne ailesinin kavgasında ya da işte babasının ona istismar ettiğinden sonra orada şöyle söyle işte kocaman elleriyle göğüslerimi tutmuştu vesaire. Bu düşündüğümüzde sürekli devam eden ve aslında çok yıpratıcı ve e, keşke şikayet edilebilseydi, keşke sesini duyurabilseydi diyebileceğimiz bir noktada bir istismar, bir tecavüze varan, tecavüz olup olmadığını tam net hatırlamıyorum ama bu bir şey değiştirmiyor. Orada bir istismar söz konusu gibi bir örüntüden bahsediyoruz ve bir kız çocuğunun babasından böyle bir şey görmesi onu hayata karşı çok daha yaralı bir hale getiriyor. Ve bu da onda daha öncesinde o de olduğu gibi demek ki biraz daha stalker, yani sapıkça takip etmeye, onları rahatsız etmeye varan şeylerde, hatta sabıkası falan da var Martha'nın. Bu şekilde başa çıkmış ya da bu şekilde e, dışa vurmuş o yaşadığı olayı. Tabii büyürken daha başka nasıl zorbalıklar yaşadığını bilmiyoruz. Hani onun küçüklüğü hakkındaki tek bilgimiz bu. Ya da e, baba böyle istismar ederken anne orada ne yapıyordu? Bunu da bilmiyoruz. Çünkü sadece bu bilgi veriliyor ya da ben sadece bunu aldım oradan. Ayrıntı başka bir şey varsa siz yazarsınız aşağıya. İki tarafın aile yaşantısı böyle. Yani mesela şöyle de gidebiliriz. Bunlar oldu ve buradan sonra ne yapılması gerekiyordu? Şimdi neye e, ge- geçtik şu an? Dani'nin babasının istismara uğradığını. Eğer Dani'nin babası istismara uğradıktan sonra, tecavüze uğradıktan sonra, bakın bunların hukuksal boyutuna hiç girmeyeceğim. Sadece psikolojik olarak bir destek alsaydı, bununla nasıl baş edebileceğini öğrenseydi belki Dani ile çok daha farklı bir bağ kuracaktı. Ve Dani'nin hayata karşı ve kendine karşı olan güveni çok daha fazla olacaktı. Bu hani iki kere iki dört gibi bir şey aslında. Martha, Martha e, yaşadığı istismardan sonra, yaşadığı tecavüzden sonra eğer bir noktada yine destek alsaydı, belki kendisine e, daha iyi güvenen, kendisini daha çok seven ve karşısındakiyle olan sınırlarını çok daha iyi koruyabilen bir kadın olarak devam edecekti hayatına. Çünkü şu da olabilir. Şimdi küçükken onun sınırı hiç istemediği, hiç beklemediği biri tarafından o kadar iğrenç bir şekilde aslında yıkılmış ki bir başka erkeğin sınırına girip girmemek onun çok da umrunda olduğunu düşünmüyorum ben. Böyle bir yerden de bakabiliriz. Çünkü o oradan o kadar fazla yaralanmış ki, o kadar e, çaresiz ve savunmasızken bunu yaşamış ki ve hayatında belki de en çok güvenebileceği o ana karakterden bunu yaşadığı için Geri kalan karakterlere, çünkü hani şu da söylenir hep. E, kadınlar işte babasına benzeyen insanları daha çok ararlar gibi. Eğer sağlıklı bir ilişki büyüttülerse ya da onları daha çok çekerler. Çünkü alışık oldukları baba profili odur. Alışık oldukları erkek profili odur. Martha da ona karşı o kini, o nefreti, belki de orayı tamir etme e, çabası budur. Karşısına çıkan erkekleri rahatsız etmek, onların sınırlarını bir şekilde ihlal etmek. Çünkü Daniye bunu yapıyor aslında. Bir günde elli otuz tane e-mail gerçekten <laughs> normal değil. Ve orada şunu da görüyoruz. Bir iPhone kullanıcısı olmamasına rağmen iPhone'dan gönderildi diye altına not düşüyor. Bazen bunları yanlış yazdığından anlıyoruz zaten. Burada da aslında bir güvensizlik ya da toplumun daha kabul görülebilir, onu daha e, belki bir üst segmentte olmasını sağlayacağını mı düşünüyor o telefonu kullanması, bilmiyoruz ama orada kendini daha iyi hissedeceği ya da karşı taraf aslında orada da bir şey kanıtlamaya çalışıyor. Belki de ben senden üstünüm. Kendisi hakkında e, söylediği yalanlar da belki de buna çıkıyordur. Şimdi şunu biliyoruz. Evet, hukuku çok yüksek derecede tamamlıyor. Bunu gördük çünkü bir yerde onun diploması gözümüze geldi. Ama buna devam etmiyor anladığımız kadarıyla. Çünkü evinin durumu, evinde de mesela aşırı derecede bir kirlilik hakim, dağınıklık hakim ve bu da aslında kafasının içinin de ne kadar dağınık olduğunu bize gösterebilir diye düşünüyorum ben. Çünkü dışarıdaki bu tarz ufak ipuçları da kişinin zihni hakkında bilgi veriyor. Neyse, olaya devam edelim. <laughs> Nerede kaldık? Çayı verdi ve her gün gelmeye başladı. Geldikçe Dani'ye işte iltifatlar ediyor vesaire. Ama hep şunu merak ediyoruz. Ya da ben bunu <laughs> merak ettim diziyi izlerken. İlk üç bölümde dedim ki ya bu adam bu kadını neden hani neden o sınırı koyamıyor? Sonrasında anlıyoruz ki dördüncü bölümde gerçekten dördüncü bölümü o kadar o kadar <laughs> zor bir bölüm ki. <laughs> Yani çok zor bir bölümdü. Tetiklenmeye çok açık bir bölümdü. Bir de dördüncü bölüme gelmeden önce şunu da söyleyeyim. Ee, Dani bir tane e, dating app'ten, yani bu tanışma uygulamalarına e, fake, sahte bir profil açıyor. Adı ve mesleği farklı. Sadece fotoğrafı kendine ait onun. Ve orada e, cinsel yönelim fark etmeksizin insanlarla işte randevuya çıkıyor vesaire falan. Daha sonra bir, bir kişi onu çok etkiliyor. O kişi de e, trans bir birey. Yani kadın, trans kadın. Dizide öyle çevirmişler. Ben de öyle söyleyeyim.
Ondan çok etkileniyor, aşık olduğunu söylüyor ve onunla olan iletişimleri de gerçekten güzel. Yani e, bu, onu dinleyen birisi var karşısında, onun istediğini yapan birisi var. Ama bir yerden sonra gerçekten o da e, onunla devam ettiremiyor. Ona da geleceğiz. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi dördüncü bölüme <laughs> geliyorum. Dördüncü bölüm çok zordu. Hikayeyi en baştan alıyor dördüncü bölüm. Dani e, bir komedyen olmak için büyük bir şehre geliyor ve orada bir tane küçük bir barda kendi gösterisini sergilemeye başlıyor. Fakat işte başlarda doğru düzgün kimse izlemiyor. Hatta kimse izlemiyor. Daha sonrasında bir bilet buluyor ve daha kalburüstü insanların, daha bu işte senaryo, dizi, film vesaire yapan insanların gittiği bara giriş bileti buluyor ve oraya gittiğinde bir adet senaristle tanışıyor. Ve o adam da Dani'nin Dani'ye o zaman yirmili yaşların başı desek o adam kırklı yaşların orta ve sonlarına doğru bir adam. Daha yaşlı yani. Ve bunlar sürekli görüşmeye başlıyorlar. İşte oturup konuşuyorlar ilk önce o barda. Sürekli kokteyl günleri yapıyorlar ve onun gösterisini izlemeye geliyor ve onun gösterisini nasıl geliştirebileceğini söylüyor ve gerçekten Dani'nin gösterisi çok iyi bir şekilde gelişiyor. Hani seyircisi artıyor vesaire. Görüşmeleri artıyor. Ama adam burada ona uyuşturucu madde kullanmaya, kullandırmaya başlıyor. Bir yandan ona bağımlılık geliştiriyor Dani, bir yandan da adamın ona sen çok iyi yaparsın, e, süpersin vesaire demeleri de onu çok fazla besliyor ve adamın evinde buluşmaya başlıyorlar. Martha'da da buna çok izin vermişti mesela. Onun o evet Martha onu rahatsız ediyordu ama bir yandan da ona çok iyi hissettiriyordu. Bu adam da aynı şekilde. Evet, onu rahatsız eden hareketleri var. Çünkü adamın ilk başta böyle daha e, küçük denebilecek tacizleri, yani tacizin, istismarın herhangi bir şekilde küçüğü büyüğü yok. Kesinlikle öyle anlaşılmasın ama önce ufak dokunuşlardan göz ardı etmeye başlıyor ama bir yandan rahatsız olduğunu da hissediyoruz. Ama sürekli oraya gitmeye de devam ediyor. Çünkü onun benliğini o kadar iyi besleyen bir taraftan yaklaşıyor ki adam. İşinde çok başarılı olacaksın, sen çok iyi birisin. Martha'nın yaptığı gibi istismara çok açık bir alan haline geliyor Dani. Ve hatta bir yerinde şöyle söylüyor. Adam bir gün artık hani e, bildiğiniz tecavüz ediyor. Uyandığında adamı üstünde buluyor ve bu hiç e, Hiç kolay bir sahne değil. İzlemesi de çok zor. Ve yaşadığı sahneyi aslında tekrar oynaması da çok zor. Yani bu, e, bu çok farklı bir baş etme yöntemi ama çok da başarılı oynamış. E, yani öyle bir halde ki duşa girdiğinde bile canı acır bir halde, öyle anlatabilirim. Ve orada şöyle diyor Dani, evet hani bir daha gitmem diye düşünüyorsunuz değil mi? Keşke gitmeseydim. Ama ertesi gün tekrar oraya gittim. İşte burada şunu da an, şey, şuna da gelebilir belki laf. Ee, hani Stockholm sendromu da olabilir. Hani celladına aşık olma. Ama olabilir mi? Olabilir aslında. Çünkü ona çok fazla zarar veren birisi. Hem fiziksel hem hmm, aslında mental olarak da çok fazla zarar veriyor. Çünkü onun yükünü kaldırmak da çok zor. Yine bir süre daha gitmeye devam ediyor oraya. Bir yerden hani şu da var artık. Sadece hani cinsel olarak bir saldırı gerçekleşmiyor Dani'ye. Ee, adam kendi işlerini buna hiçbir ücret vermeden yaptırmaya devam ediyor. Ee, okulundan alıkoyuyor bazı zamanlarda. Yani oraya artık kilitledi ve burada bağımlılık da geliştirdiğini düşünüyorum aslında ben. Hani sonrasında yenmiş gibi gözükse de çünkü her gün o maddelere maruz kalmak ve her gün kullandığı madde sayısı artıyor. Yani her gün beynini uyuşturma düzeyi o kadar fazla artıyor ki bir süre sonra buna alışmamış olması e, çok da mantıklı değil. Ama bırakmış olabilir ya da azaltmış olabilir böyle bir durumu. Orayı tam net hatırlamıyorum, gösterdilerse göstermediler diye biliyorum. Bu şekilde orası devam ederken yirmili yaşların başlarında bu adamla olan bu diyaloğu. O sırada da bir kız arkadaşı var. Çok daha sağlıklı bir kız arkadaşı. Onunla, onu da ihmal ettiğinden dolayı vesaire ayrılıyor ve Dani bu yaşadıklarını kimseye anlatmıyor. Ve daha sonrasında zaten barda çalışma süreci Martha vesaire oradan hayatına devam ediyor. Bu dördüncü bölümde geçmişini aslında biraz daha anlatıyorlar. Yani bir e, taciz, tecavüz, istismar örüntüsünden sonraki hayatını en başta izlemeye baş- başlıyoruz aslında biz. Sonrasında bu dördüncü bölüm gerçekten çok zor. <laughs> Biraz daha dördüncü bölüm diyebilirim. Bu Dani'nin geçmişini tam olarak anladık sanırım. Şimdi sonrasına geri devam edelim. Martha tekrar her gün gelip gidiyor ama Dani bir yandan o diğer hani trans kadınla görüşmeye devam ediyor. Hatta Martha'nın öyle büyük öfke problemleri var ki öyle e, hani sınır nedir? Kelime anlamını bil, bilmediğine yemin edebilirim yani. Sıfır bir sınır. E, karşı tarafın sözlerini asla ciddiye almıyor. Dani artık buna şey diyor hani ayrıldık tamam. Çünkü sevgili olduklarını düşünüyor kadın.
Bir gün hatta o trans kadınla otururken kadına saldırıyor, kadını dövüyor vesaire, Dani'yi dövüyor. Ama oraya gelene kadar Dani'nin de sınır bilmediği ortada. Çünkü onun da sınırı çok kötü bir şekilde ihmal edildi. İki taraf da sınır bilmiyor ama iki tarafına tatmin olduğu bazı şeyler var. O yüzden de devam ediyor oradaki ilişkisi. Ee, daha sonrasında da o trans kadınla ilişkisi devam ederken bir yerden sonra tabii kadın da bunu istemiyor. Çünkü şöyle de bir durum var. Şimdi Dani o kadar ım, bağlanmış ki Mart'ın ona yaptığı iltifatlardan, ona söylediği güzel sözlerden. Yani benliğini o kadar güzel besliyor ki o taraftan. Martha buna mesaj atmayı kestiği anda bir boşluğa düşüyor. Ne oluyor diye. Hatta o kadınla da o anki sevgilisi, onun adı neydi? Ha, Terry. Terry ile beraberken de mesela Terry ile sevişirlerken asla orgazm olam orgazmı geç, geçin asla ereksiyon olamıyor ve hani cinsel hayatları çok daha kötüye gitmeye başlıyor. Burada Donnie'nin ilk koştuğu yer Martha oluyor. Bir gece Martha'nın evine gidiyor ve hani birden sevişmeye başlıyorlar ve gerçekten orada hani e, erekte olduğunu söylüyor ve işte boşaldığını söylüyor, çok iyi geçtiğini söylüyor. Daha daha sonrasında Terry ile olan buluşmalarında Martha'yı hayal ediyor mesela. Böyle bir nokta da var. <laughs> Yani e, öyle bir yerde, onu öyle bir yerden tatmin ediyor. Çünkü evet sınırsızlık ama o kadar kendini sevmiyor ki, o kadar kendinden nefret ediyor ki Dani. Birinin onu sevmesi, birinin onu o şekilde sevmesi. Sağlıklı bir sevgiden bahsetmiyoruz. Terry onu daha sağlıklı seviyor yani. Terry'nin kendi sınırları var, kendi hayatı var. Dani'ye gerektiğinde iltifatını yapıyor, gerektiğinde yapmıyor gibi. Ama Dani buna alışık değil. Dani belki buna alışıktı ama artık değil. Çünkü kafası çok karışık ve kendisini tamir edemediği bir yerde bir başka şeye devam edemiyor, bir başka ilişkiye devam edemiyor. Ve bir noktadan sonra zaten onlar ayrılıyorlar. Derken ee, neler oluyordu sonra? Martha tekrar başlıyor. Martha artık Dani'nin ailesine kadar mesajlar atıyor, onlara kadar rahatsız ediyor. Ama burada ailesine kadar rahatsız ettiği için Dani ailesinin yanına gidiyor. O sahne o kadar güzeldi ki. Orada Dani ailesine artık açılıyor. Çünkü tecavüze uğradıktan sonra cinsel kimliği hakkında kafasında o kadar fazla soru işareti var ki o yüzden birçok cinsiyetten insanla beraber oluyor. Hani nedir? Ben ben neyi seviyorumdan emin olmak istiyor. Ve artık bunu ailesine de söylemesi gerekiyor. Çünkü Martha bunu ailesine söylemekle tehdit ediyor. Şimdi bakıldığında aslında e, cinsel yönelim, cinsel kimlik, kendinizi nasıl tanımladığınız sizin dışınızda ikinci bir kişiyi asla alakadar etmez. Sizin ve partneriniz dışında kimseyi ilgilendiren bir konu değil. Belki de en mahrem konulardan birisi budur. Ama öyle bir toplum yapısı var ki, öyle bir dünya yapısı var ki artık hani böyle kültürlere e, atfedemiyorum bunu. Bu sanki çok önemli dünya meselesiymiş gibi davranılan bir konu oluyor. O yüzden ailesine de bunu söylemek istiyor ve onlara şu şekilde anlatıyor. Hani ben bilmiyorum, bunları yaşadım. Bakın bu adam bana böyle davrandı. Ben çok kötü bir zamandan geçtim. Bunlar oldu, bunlar oldu ve ben şu an arayıştayım. Ben nasıl olduğumu bilmiyorum. Ve o anda gerçekten şunu bekliyordum. Ben babasından böyle aşırı bir öfke belirtisi bekliyordum. Ama daha öncesinde de dediğim gibi babası orada açıklıyor. Diyor ki ben seni anlıyorum. Ben de kilisedeyken bunları yaşadım diyor ve oradan sonra babası sarılıyor. Çünkü o yaralarının sanki tamamlandığını hissediyorum orada. Babası orada onu anlıyor. Hiçbirimiz için zor olmadı bu süreç. Orada hani koşulsuz bir kabul olması ailenin açısından çok işlevsel bir durum aslında. Yani böyle olması gerekiyor. O yüzden şu an hayatınızda bunun tedirginliğini yaşayan ya da bunu birilerine söylemek isteyip söyleyemeyen birileri varsa sadece dinlemeniz ve hiçbir şey söylememeniz bile çok tamam. Çünkü e, toplumun genelinden çok farklı şekilde hissetmek, çok farklı şekilde düşünmek yeterince zor, yeterince dışlanmış. Bir de önüne taş koymak çok etik, ahlaklı ve mantıklı değil bana göre. O yüzden bırakın kim nasıl hissediyorsa, kim nasıl zevk alıyorsa öyle devam etsin hayatına. Kısaca bundan da bahsedeyim. Daha sonrasında Dani gösterilerine devam ediyor. Bir yarışmaya katılıyor. Yarışmanın finalinde. Orada iki espri yapıyor. Kimse gülmeyince bırakıyor ve başına gelen her şeyi anlatıyor. Herkes buz kesiliyor. Gösteri YouTube'a yükleniyor. YouTube'da viral oluyor vesaire. Önü çok açılıyor. Ama sonrasında e, onu da yapmak istemediğine karar veriyor. Bunu yani şöyle söylüyor. Başarıya ulaşana kadar yapmak istiyordum ama başardıktan sonra yapmak istemiyorum diyor. O yüzden hani evet hedefleri var ama o hedefe ulaştıktan sonrası yok onun için. Onu bulması gerekiyor belki. İkinci sezonu olmayacak diye biliyorum ama olursa da merak ederim.
Nasıl olacak? Çünkü Martha'nın hikayesi çok eksik bence. Ona ayrı bir dizide çekilebilir. Sonrasında <laughs> e, aslında Martha'nın kimliğini saklamaya çok uğraşmışlar diziyi çekerken. Ama bir şekilde bulundu ve Martha bir yere katıldı, bir programa katıldı ve orada komple yalanladı bu olayları. Bunların asla olmadığını. Bu arada e, Martha'nın gerçek adını yazdığınızda da o olayların çıktığını, o suçların çıktığını, haberleri vesaire görebiliyorsunuz. Ama bunların hepsini yala-, yayın, yalanladığını, Netflix'e falan dava açacağını söyledi. Bilmiyorum artık ne olur. Ama bir insanın kendi hassasiyetini bu kadar gerçek bir şekilde ve bu kadar tarafsız bir şekilde anlatabilmesi çok büyük bir aşama. Ama şöyle söyleyelim. En başta yardım alsaydı belki böyle bir dizi, bir oyun, bir performans sergilemeyecekti. Belki de sergileyecekti, bilemeyiz. Belki de yardım almıştır, onu da bilmiyorum. Ama dizide biz o yardımı görseydik ya da en azından Martha'da görseydik. Böyle hani sosyal yardıma falan gidiyordu polisin desteğiyle ama gerçek bir destekten bahsetseydik Martha belki o ikinci e, sapıklığını, ikinci takibini yapmayacaktı. Kendisiyle daha barışık, sınırlarını daha net koruyabilen, babasını, babasıyla olanları kabullenmiş bir şekilde hayatına devam edebilirdi diye düşünüyorum. O yüzden böyle noktalarda desteğin çok önemli olduğu, hani su, su geçirmez bir gerçek kesinlikle. Ama güzel bir dizi. Tetikleneceğiniz çok fazla yer var. Herkesin izlemesini tavsiye etmiyorum. Geçmişinde istismar öyküsü olan birinin izlemesini tavsiye etmem ama izleyebilir. Çünkü bir yandan da hani böyle omzuna bir el dokunuyormuş gibi hissediyor insan. Evet, ben de buradayım, ben de böyle yaşadım gibi. Ama işte kişiden kişiye çok değişir. O yüzden önerdiğim de bir dizi değil. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Biraz hızlı konuşmaya çalıştım sanırım, bilmiyorum. Boğazım acıdı. <laughs> Ama olsun. Ee, görüşmek üzere. Çok sağ olun. Ay, umarım ee, ne diyecektim? Sınırları bildiğiniz ve sizin sınırlarınızı bilen, bilen insanlar karşınıza çıkar. Teşekkürler. Kapatıyorum.